Evet arkadaşlar, yeni bir videodan herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu kapalı havalarda akülerimizin kullanım sonunda düştükleri derece, yani hangi derecelere düştü, yüzde kaç kaldı, nasıl kendini toparladı veyahut da yağmurlu havalarda kaç amperlik bir <clears throat> enerji toparladık, ne harcadık, ne kullandık, bunların hepsini şu an bu videoda sizlerle detaylı bir şekilde konuşacağız. Öncelikle arkadaşlar, dün akülerimiz %100 doluydu. Dün hava güzeldi. Bugün ise kapalı hava vardı. Yani kapalı derken hiçbir şekilde güneş çıkmadı. Gökyüzü tamamen bildiğiniz deniz misali kapalıydı. Sabah saat 6.30'da uyandığımda işe gittim. 6.30'da uyandığımda akülerin voltaj durumlarına baktığımda ve yüzdelik durumlarına baktığımda %61 doluluk oranları vardı. Yani her bir akü %61 doluluk derecesine inmişti. Saat 4.30, 5 gibi tekrardan eve geldiğimde akülerimizin durumuna baktığımda %81 doluluk oranı vardı. Yani %61, %81, hemen hemen her bir aküye 20 amperlik bir enerji girmişti. Yani toplamda öyle diyelim, sabahtan akşama kadar 40 amperlik bir enerji toparladık yağmurlu havada, kapalı havada. Şu an ne kullanıyoruz onu sizlere detaylı bir şekilde göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar burada buzdolabımız var, çalışıyor. TV'miz var, çalışıyor. Görmüş olduğunuz gibi LED lambalarımız var. Bu şekilde. Dekor lambamız var. Biraz çeki düzen verdim. Temizlik yaptım. Bu şekilde arkadaşlar. Burada bir tane dolabın altına LED lambamız var. Dışarıdaki öyle göstereyim. Dışarıdaki LED lambaları söndürdüm arkadaşlar. Çünkü kaç gün havalar bu şekilde kalacak onu bilmiyorum. Bilmediğim için de önlem almak zorundayım. Çünkü akülerimin doluluk oranı %81. Hatta demin bir saat akü bir saat klima çalıştırdım. Bir saat klimamızı çalıştırdım. Artı termosifon sürekli 7/24 çalışıyor arkadaşlar. Hiç kapanmıyor. Yani kapanmıyor derken ısıtıyor, kendi kendine kapatıyor. Tekrar suyumuz soğuduğunda tekrardan otomatik olarak çalışıyor. Bu şekilde bir devir daim var. Akülerimizin doluluk oranı şu yüzde kaç? Bir bakalım.